Hepinize merhaba. Aklıma esti ve akşam akşam revani yapmaya karar verdim. Öncelikle bunun için tencereme 3 su bardağı şeker ve 4 su bardağı suyu aldım. İçine de yarım limon ekledim ve bu şekilde kaynamaya bıraktım. Burada da diğer malzemeleri görüyorsunuz. Sıkılmış bir limon suyu, 3 yumurta, 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı tam buğday unu, 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı toz şeker ve yarım çay bardağı sıvı yağım var. Şekerli vanilin ve hamur kabartma tozu da burada. O zaman şimdi revaninin kekini çırpmaya başlayalım. İlk olarak yumurtalarımı kırdım. Şekerimi ilave ettim. Şimdi güzelce çırpacağım. Yoğurt ve sıvı yağ ekledim. Şimdi tekrardan çırpacağım. Bir su bardağı irmiği de ekledim. Buğday unu olduğu için eliyorum. Şu içindeki büyük parçaları istemiyorum. Evet, revani hamurumuz hazır. Şimdi onu borcama aktaracağım. Evet, revani hamurum hazır. Şimdi fırına gidecek. 170 derecede fırınımı ısıttım. Yaklaşık yarım saat pişireceğim. Ama kontrollü bir biçimde pişireceğim. Çünkü borcamım küçük ve içi bazen pişmiyor. O yüzden sürekli kontrol etmem lazım. Dışı yansın istemiyorum ama içi de pişsin istiyorum. Fırına koydum ve kapağını kapatıyorum.
Tada!
Tada!
Revani fırından çıktı. Dediğim gibi yarım saatte pişti. Fan açıktı, alt üst açıktı. O şekilde 170 derecede gayet güzel pişti. Ben kürdan testi de yaptım. İçi de gayet güzel pişmiş. Şimdi ilk sıcaklığını atmasını bekliyorum. Şerbetim de soğudu denemez tabii ki ama bayağı bir süre geçti üstünden, bir yaklaşık 20 dakika kadardır. Ateşin üstünde değil. Şimdi şerbetini döküyorum. Revanimiz hazır. Şimdi soğuyacak ve inşallah afiyetle yiyeceğiz. Suyunu tamamen çekti. Şöyle Hindistan ceviziyle süslemek istiyorum. Revani tatlımız tamamıyla hazır şu an. Biraz soğusun. Hatta dolaba koyayım ben bunu. Yarın iyice soğuduktan sonra tadımını yapacağım. Ama şu an azıcık şu kırılan parçalarından yedim. Gayet güzel. Ama irmikleri tabii ki birazcık sert. Şerbeti onları iyice yumuşatsın. O zaman tadına baktığımda size nasıl olduğunu söyleyeceğim. Bakın kalınlığını görüyor musunuz? Şöyle bir keyif videosu çekmek istedim. Yalnız 4 bardak su fazla geldi. 3 bardak suya 2 bardak şeker bence daha iyi olurmuş. Tadı da enfes. Mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.